Merhaba arkadaşlar. Cicilibicili alt tire altı yüz dört YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bugünkü videomda fil dişi yapımını göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, başlayalım şimdi. Şimdi ben zürafamı biraz çekmiştim. Şöyle birazcık da modelimden yapmıştım. Şimdi şurayı görmeyelim arkadaşlar. Ben şimdi şuradan tekrar başlıyorum. Şunu biraz odaklayalım. Şöyle yakınlaştırdım videomu daha net anlaşması için. Şimdi şuradan düğümümüzü atıyoruz. Evet. Attık. Şimdi şuradaki zürafaya batıyorum arkadaşlar. İki kere doluyorum. Evet, şöyle. Yaptığım zürafanın içine batıyorum. İki kere doluyorum. Şöyle. Tekrar yanına batıyorum. İki kere doluyorum. Şöyle bırakıyorum, bakın böyle. Çekiyorum. Yanındaki zürafaya tekrar batıyorum. İki kere doluyorum. Kullandığım ip de oyalı suni ip. Arkadaşlar şöyle tekrardan yaptım. Tekrar içine batıyorum. İki kere doluyorum. İpimizi çekiyoruz. Yanındaki zürafaya tekrar batıyorum. Burası çok gergin olmasın arkadaşlar. Çok gevşek de bırakmayın. Şöyle normali şu şekilde. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi yanına, yanındakine tekrar batıyorum. Zürafaya. Bakın. İki kere doladım. Şöyle bırakıyorum.
Zürafamızın içine batıyorum. İki kere doluyorum. Bu şekilde çıkıyorum. Bakın tekrar yanına batıyorum. İşte şu şekilde batıyorum. Arkadaşlar düğümlerinizi ne kadar sıkı yaparsanız o kadar işleriniz düzgün olur. Zürafalarınızı da çok büyük yapmayın asla. Zürafalarınız da küçük olursa daha hoş, daha güzel örnekler çıkartırsınız ortaya. Ama düğümlerinizi mutlaka sıkı yapın. İşte şu şekilde arkadaşlar. Tekrar batıyorum. Tekrar çıkıyorum. Şöyle. Tekrar içine batıyorum. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Tekrar şuraya batıyorum. Yan tarafına hemen batıyorum. Çıkıyorum. Ben biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz ilerlettim. Şu şekilde görüyorsunuz. Bugünlük videom bu kadar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeni, yorum ve abone olursanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.